Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme cümleye tahmin anlamı katmamıştır? A. Olsa olsa otuz milyar eder. B. Aşağı yukarı dörtte gelir. C. Yapsa yapsa on iki soru yapar. D. Bu kuşa baksa baksa annem bakar. A seçeneği olsa olsa ikileme, B'de aşağı yukarı, C'de yapsa yapsa. A, B, C seçeneklerinde ikileme tahmin anlamı bildirir. D seçeneğinde baksa baksa ikilemedir. D seçeneğinde baksa baksa ikilemesi ondan başkası yapmaz anlamı kattığı için tahmin anlamı katmamıştır. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikilemeyi oluşturan kelimeler tek başına kullanılmaz? A seçeneği yalan yanlış bilgilerle bir yere varılmaz. Yalan yanlış ikileme burada. B seçeneği güçlü kuvvetli bir yapısı vardı. Güçlü kuvvetli ikileme. C seçeneği kem küm etme de olanları anlat. Kem küm ikileme. D seçeneği aşağı yukarı kırk yaşlarında gösteriyordu derken aşağı yukarı ikileme. A seçeneğinde yalan yanlış tek başına kullanılır. B seçeneğinde güçlü kuvvetli ikilemesindeki sözcükler tek başına kullanılır. D seçeneğinde aşağı yukarı ikilemeleri tek başına kullanılır. Ama C seçeneğinde arkadaşlar kem küm ikilemesi tek başına kullanılmaz sözcükler. Cevabımız C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme cümleye abartma anlamı katmıştır? A seçeneği adam bu işe avuç avuç para döktü derken burada ikileme avuç avuç sözcüğü. Avuç avuç sözcüğü burada pekiştirme anlamı katar. B seçeneği bu güzel haberi alınca uça uça gitti. B seçeneğinde uça uça sözcüğü ikilemeyi oluşturur. Uça uça sözcüğü burada abartma anlamı katmıştır. C seçeneği bütün gün sokak sokak dolaştık derken sokak sokak ikileme olarak kullanılır. Burada sokak sokak derken çoğaltma anlamı katıyor. D seçeneği hepimiz bu yalıda yıllarca güle güle çalıştık derken burada güle güle ikilemedir. Güle güle ikilemesi burada güçlendirme anlamı katıyor. Cevabımız abartma anlamı katan ikileme B seçeneğinde, doğru cevap B. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki ikileme cümleye zorlukla anlamı katmıştır? A seçeneği aşağı yukarı konuyu anladı. Aşağı yukarı burada yaklaşıklık bildirir. B. Çamurlu yolda bata çıka yürüdük. Bata çıka ikilemesi burada zorlukla anlamı katar. C seçeneği bu işte az çok senin de payın var. Burada ölçü bildirir, yani biraz anlamı katar. D seçeneği olanı biteni bir bir anlattı. Tek tek anlamı katar burada. Cevabımız B seçeneği.